Parabeyin YouTube kanalından herkese merhabalar. Yeni bir videoyla karşınızdayız. Videoya başlamadan önce videomuzu beğenmenizi ve kanalımıza abone olmanızı sizlerden önemli rica ediyoruz. Çünkü bu bizim için büyük bir motivasyon kaynağı. O yüzden videomuzu beğenir, hatta sevdiklerinize de paylaşırsanız bizi çok memnun edersiniz. Evet, içinde bulunduğumuz günlerde en çok merak edilen ve birçok sektörü etkileyen döviz kuru, merak edilen ve çok aranlar sırasında ilk, ilk sıralarda yer alıyor. Şöyle ki insanlar tabii dövizin akıbetini merak ediyor. Görselde de göreceğiniz gibi dolar çıldırdı yazdık. Şöyle bir durum var. Merkez Bankası'nın açıklamalarından önce dolar kuru otuz otuz üç, otuz otuz beş civarındayken birden otuz bir yetmiş, hatta neredeyse otuz ikileri bile gördü diyebiliriz. O yüzden e, bu konu çok merak ediliyor. Her sektörden insan bu konuyla alakalı araştırmalar yapıyor. Biz de bugün size videomuzda bu konunun e, uzmanlarından edindiğimiz görüşleri, bilgileri sizlere aktar-, aktarmaya çalışacağız. Dolar kuru ne kadar olacak? Kur tahminleri neler uzmanların? Bunlarla ilgili edindiğimiz bilgileri ve e, kendi bilgilerimizi size aktarmaya çalışacağız. Yaklaşık dört yıl sürdürülen ekonomi modelinin istenilen verimi alamaması neticesinde Cumhurbaşkanı Erdoğan ekonominin başına biliyorsunuz Mehmet Şimşek'i getirdi. Mehmet Şimşek e, ekonominin patronu olarak gerçekçi bir açıklama yapıyor. Süre her zaman bu, bu şekilde devam ediyor. Ve e, Merkez Bankası Başkanı Hafize Gaye Erkan da bildiğiniz üzere ailesiyle ilgili gündeme gelen haberlerden dolayı Merkez Bankası Başkanlığından e, alındı ve yerine e, Merkez Bankası Başkan Yardımcısı olan Fatih Erkan Merkez Bankası Başkanı olarak Hafize Gaye Erkan'ın yerine getirilmişti. Evet. Doların yükselmesiyle e, birçok sektör bu durumdan rahatsız. Şöyle ki işte ham madde tedariki, inşaatçıların inşaat maliyetlerinin artması, ihracatçıların rekabet yapamaması gibi birçok sebeple insanlar tedirgin oluyor. Bu konu gerçekten çok önemli.
Ee, ekonomi kurmayları e, parasal sıkılaştırma politikası sürecinde e, döviz kurlarının yüksele geçe, yükselişe geçerek geçtiğimiz yıla oranla önemli derecede artacağını zaten beyan ediyordu. E, Bakan Mehmet Şimşek, ekonominin e, dümeninde bulunan patron koltuğunda oturan Mehmet Şimşek, önceki yıl kamuoyuna verdiği demeçlerde her ne olursa olsun bu politikanın süreceğini ve Merkez Bankası ile eşgüdümlü olarak bu süreci şekillendireceğini söylemişti. iki bin yirmi altı yılı hedefleri vardı ekonominin yöneticilerinin. Fakat Mehmet Şimşek, e, önceki videolarda paylaşmıştık. E, hedefi revize etti. iki bin yirmi sekiz yılı olarak e, bunu yenilediklerini söyledi. Bu da insanlarda e, tedirginliğe ister istemez yol açıyor. E, insanlar parasını mevduatta değerlendiriyor ya da dolar olarak e, saklamak istiyor. Gerek bankada gerek fiziksel olarak evinde. E, bu da e, ekonomideki yavaşlamanın, durağanlamanın, hatta gerilemenin en büyük sebeplerinden biri. Döviz bürolarının önünden geçerken bakarsak e, sürekli yeşil yanıyor. Çünkü e, dolar ateşi bir şekilde e, dindirilemiyor. Bunun da sebebi işte söylediğimiz gibi iki bin on sekizli yıllardan sonra e, sürdürülen ekonomik tutum. Bakan Nebati'nin yaklaşımları, işte ondan önce Berat Albayrak'ın ekonomiyle ilgili düşünceleri ve bu düşüncelerini e, ekonominin yönetimine yansıtması sonucu dolar baskılana baskılana e, şimdi bu seviyelere geldi ve hiçbir şekilde ateşi sönmüyor. E, ki, konunun uzmanları e, otuz bir Mart iki bin yirmi dört yılında yapılacak yerel seçimlerden sonra doların daha da e, yükseleceğini söylüyorlar. İşte dolar yükselince görselde gördüğümüz altın da ons fiyatıyla işlem gördüğü için ons da dolar olarak e, değerli. Yani dolar olarak değer biçildiği için o da yükseliyor sürekli. Yatırımcılar parayı e, ticarette kullanmak, işte nasıl söyleyeyim, ekonomiye katkıda sağlamak için değil de birikim yapmak için veya mevduatlarını korumak için bu şekilde değerlendiriyorlar. Bu da ekonominin büyümesini en büyük sebeplerinden birisi. Merkez Bankası da kur tahminlerini yıl sonu için otuz dokuz kırk altı olarak belirlemişti ama Ekonomi uzmanları bu rakamın hayalci ve e, zor tutturulabilecek bir tahmin olduğunu söylüyorlar. Zira enflasyon ve artan maliyetler, ithalat verileri gibi teknik parametreler bu tahminin tutturulmasının zor olduğunu bize söylüyorlar. Bazı ekonomistlere göre de dolar kuru artışını devam ettirecek ve yıl sonunda kırk beş otuz beş dolaylarında bir yerde olacağını paylaşıyorlar, açıklıyorlar çeşitli platformlarda. Bakalım göreceğiz hep beraber yıl sonu dolar ne olacak? Merkez Bankası'nın otuz dokuz kırk altı tahmini gerçekleşecek mi? Merkez Bankası bu konuda geçmiş, geçtiğimiz dönemlerde sınıfta kalıyordu. Bakalım bu sene ne olacak? Orta vadeli planda söylenen rakamlar sürekli güncelleniyor. Biraz önce söyledim. iki bin yirmi altı yılı iki bin yirmi sekiz yılına iki bin yirmi sekiz yılına çıktı Mehmet Şimşek'in. Mehmet Şimşek'in şu huyunu e, beğeniyorum. Ekonomistler de yani politikayı beğenmeseler bile Mehmet Şimşek'in e, bu realist yaklaşımını, gerçekçi yaklaşımını takdir ediyorlar. Çünkü olan neyse onu söylemek gerekir ki insanlar ona göre e, aksiyon alsam, alsınlar, pozisyonunu belirlesinler. E, kredi kartlarında yapılan harcamaların azaltılması ve taksit sayısının sınırlandırarak sıkılaştırma politikasını bu alanda da hükümet gerçekleştirmek istiyor. Çünkü çok harcama enflasyonu <laughs> yükseltiyor diye bir tezleri var. Gariptir ama bu şekilde devam ediyor. Dolar kuru iki bin yirmi dört yılında ne olacak? İşte kredi kartları dedik. Ee, krediler dedik. Bireysel krediler çok yüksek. Önceki videolarımızda da bununla ilgili e, görüşlerimizi aktarıyoruz. E, bir de şunu hatırlatmak istedim buradan. Parabey nokta com internet adam adresimizde de bu videolarımızın içerisinde bulunan, anlatılan bilgilerin, e, aktarımların yazılı bir şekilde bulunuyor. E, orayı da seyretmenizi tavsiye ederim. Takip etmenizi tavsiye ederim. iki bin yirmi dört yılı sonunda dolar kuru ne olacak? Yani Merkez Bankası işte kırk beş civarına çıkarttı tahmini. Piyasa analiz uzmanları ihracatçıların hükümete baskı yapıp şeyin döviz kurunun, dolar kurunun özellikle düşük olduğunu söyleyerek farklı bir yöntem izlemeye çalışıyorlar. Bakalım biz de e, Bu konuyu takip etmeye devam edeceğiz. Ara sıra bu konuyla alakalı videolar çekeceğiz. Güncel rakamları, güncel değerleri, güncel tahminleri sizinle paylaşacağız. Videomuzun burada sonuna geldik. Beni sabırla dinlediğiniz için çok çok teşekkür ediyorum. Sürçülisan ettiysek affola. Yeni videolarda karşınızda olacağız. Tekrar ederim. Videomuzu beğenir, kanalımıza abone olursanız ve sevdiklerinizle paylaşırsanız bizi mutlu edersiniz. Herkese sağlıklı ve mutlu günler dilerim.